Sesli Kitap bin dokuz yüz seksen dört. Yazan George Orwell. İkinci Kısım onuncu Bölüm. Uyandığında uzun zamandır uyuduğu duygusuna kapıldı. Ama eski saat ona saatin henüz yirmi otuz olduğunu söylüyordu. Kısa bir süre daha yattığı yerde uzandı. Çok geçmeden arka avludan o tanıdık, derinden gelen şarkı yükseldi. Ümitsiz bir hayaldi, Nisan güneşi gibi gelip geçti. Bir bakış, bir söz aklımı çeldi, gönlümü çaldı, çekti gitti. Görünen o ki bu aptal şarkı popülerliğini hala koruyordu. Hala her yerde duyabilirdiniz onu. Nefret şarkısından uzun ömürlü olmuştu. Julia şarkı sesine uyandı, tatlı tatlı gerindikten sonra kalktı. Acıktım, dedi. Haydi biraz daha kahve yapalım. Kahretsin, ocak sönmüş, su soğuk. Tüpü kaldırıp salladı. Gaz bitmiş. Belki yaşlı Carrington'dan biraz alabiliriz. Dolu olup olmadığına bakmıştım bir de. Ben giyiniyorum, burası çok soğuk. Winston da kalkıp giyindi. Şarkıyı söyleyen ses yorulmuyordu bir türlü. Derler ki zaman her şeyi iyi edermiş, zamanla her şey unutulur gidermiş. Bir de bana sor, o gözyaşları ve kahkahalar bugün hala canımı yakar, yüreğimi dağlar. Winston tulumunun kemerini bağlarken pencereye doğru yürüdü. Güneş evlerin ardında kaybolmuş olmalıydı. Işığı artık avluya vurmuyordu. Avlunun taşları henüz yıkanmış gibi ıslaktı. Göğün mavisi bacaların arasından o kadar sakin ve solgun görünüyordu ki Winston istemsizce gökyüzünün de yıkanmış olduğunu düşündü. Kadın bıkıp usanmadan gidip geliyor, mandalları ağzına bir bir alıp bir bir çıkarıyor, bir şarkı söylüyor, bir susuyor, bitmek bilmeyen çocuk bezlerini durmadan ipe asıyordu. Winston, kadının geçimini çamaşır yıkayarak mı sağladığını, yoksa yirmi otuz tane torunun kölesi mi olduğunu merak ediyordu. Julia da yanına gelmişti, büyülenmişçesine aşağıdaki kocaman bedene bakıyorlardı. Winston kendinden geçmişçesine çalışan kadının çamaşır ipine uzanan iri kollarına, güçlü, kışsağınkileri andıran kalçalarına bakarken ilk kez kadının güzel olduğunu fark etti. Çocuk doğurmaktan göbeklenip yüz yuvarlak olmuş, çalışmaktan yıpranmış, içi geçmiş bir şalgama dönmüş elli yaşlarındaki bir kadının bedeninin güzel olabileceği daha önce hiç düşünmemişti.
Ama güzel işte, neden olmasın ki diye düşündü. İri bir kaya parçasını andıran şekilsiz gövde ve pütür pütür olmuş kırmızı ten bir genç kızın bedeninin yanında, gülün yanında olgunlaşmış, etlenmiş kuşburnu meyvesi gibiydi. Ama meyve neden çiçekten aşağı kalsın ki? Çok güzel diye mırıldandı. Julia, kalçaları ne geniş dedi. Bu da ona has bir güzellik dedi Winston. Kolunu Julia'nın ince beline doladı. Julia'nın bedeni kalçasından dizine Winston'ın bedenine yaslanmıştı. Bu bedenler asla çocuk doğuramazdı. Yapamayacakları tek bir şey varsa o da buydu. Sırrı ancak dilden dile dolaştırılabilir, zihinden zihine aktarılabilirdi. Aşağıdaki kadının zihni yoktu, sadece güçlü kolları, sıcak bir kalbi ve doğurgan bir karnı vardı. Winston kadının kaç, çok, kaç çocuk doğurduğunu merak etti. En az on beş çocuk doğurmuştur herhalde. Kısa bir süre, belki bir yıl çiçeğe durup tuhaf güzelliğinin tadını çıkarmış, sonra birden döllenmiş bir meyve gibi şişmiş, sertleşip kızarmıştı ve sonra da belki otuz yıldan fazla bir zamandır hayatı önce çocukları, ardından torunlar için çamaşır yıkamakla, yerleri fırçalamakla, giysileri yamamakla, yemek pişirmekle, ortalığı temizlemekle, eşyaları cilalayıp parlatmakla, sökükleri dikmekle geçiyordu. Buna rağmen hala şarkı söyleyebiliyordu. Winston'ın kadına duyduğu gizliden saygı, sebepsizce bacaların ardında sonsuza uzanan soluk, bulutsuz göğün suretine karışıyordu. Burada olduğu gibi Avrasya'da da, Doğu Asya'da da gökyüzünün herkes için bir olması ne kadar tuhaftı. O göğün altındaki insanlar da birbirlerine çok benziyorlardı. Her yerde, yeryüzünün her köşesinde birbirlerinin varlığından habersiz, aralarına nefret ve yalan duvarları örülmüş ama yine de birbirinin aynı olan düşünmeyi hiçbir zaman öğrenmedikleri halde bir gün dünyayı alt üst edebilecek gücü kalplerinde, içlerinde, kaslarında biriktiren yüz milyonlarca insan yaşıyordu. Umut, varsa eğer proleterlerdeydi. Winston daha kitabı sonuna kadar okumamış olmasına rağmen Goldstein'in son mesajının bu olduğunu anlamıştı. Gelecek proleterlerindi. Peki zamanı geldiğinde proleterlerin kuracağı dünyanın kendisine, Winston Smith'e partinin dünyası kadar yabancı gelmeyeceğinden emin olabilir miydi?
Evet, olabilirdi çünkü o dünya hiç değilse mantığın egemen olduğu bir dünya olacaktı. Eşitliğin olduğu yerde mantık ağır basabilirdi. Bu eninde sonunda gerçek olacaktı. Güç bilince dönüşecekti, proleterler ölümsüzdü. Avludaki şu yiğit insana baktığında buna karşı şüphen kalmıyordu. Er ya da geç uyanacaklardı. Bunun gerçekleşmesi için bin yıl geçmesi de gerekse her şeye rağmen hayatta kalacaklar. Partinin paylaşmadığı ve öldüremediği o canlılığı kuşlar gibi bedenden bedene aktaracaklardı. Winston o ilk gün ormanın kıyısında bizim için öten o ardıç kuşunu hatırlıyor musun diye sordu. Bizim için ötmüyordu ki diye cevap verdi Julia. Kendisi için ötüyordu. Kendisi için bile değil. Öylesine ötüyordu işte. Kuşlar ötüyordu, proleterler ötüyordu, parti ötmüyordu. Dünyanın her yerinde, Londra'da ve New York'ta, Afrika'da ve Brezilya'da, sınırların ötesindeki gizemli, yasak ülkelerde, Paris ve Berlin sokaklarında, Rusya'nın uçsuz bucaksız ovalarındaki köylerde, Çin ve Japonya'nın çarşılarında, her yerde ama her yerde çalışmaktan ve çocuk doğurmaktan, hayatı boyunca işten başını kaldıramadığı için harap olmasına rağmen hala öten o sağlam, yenilmez beden dimdik dikiliyordu. Bir gün gelecek, o görkemli kalçaların arasından bilinçli bir kuşak doğacaktı. Sizler ölüydünüz, gelecek onlarındı. Ama onların bedenlerini canlı tuttukları gibi sizler de zihninizi canlı tutsaydınız ve iki, iki daha dört eder gizli öğretisini başkalarına aktarsaydınız, sizler de öyle geleceği paylaşabilirdiniz. Biz ölmüşüz, dedi Winston. Biz ölmüşüz diye tekrarladı Julia görev duygusuyla. Siz ölmüşsünüz deyiverdi arkalarından demir gibi bir ses. Sıçrayarak birbirlerinden ayrıldılar. Winston donup kalmıştı. Julia'yı gözlerinin yerinden fırlarcasına gözlerinin akı belirir bir halde gördü. Beti benzi atmıştı. Yanaklarındaki allık yüzündeki bir leke gibi görünüyordu. Siz ölmüşsünüz diye yineledi acımasız ses. Julia soluk soluğa resmin arkasından geldi dedi. Resmin arkasından geldi dedi ses. Olduğunuz yerde kalın. Emir verilmedikçe kıpırdamayın.
Başlıyordu. Sonunda başlıyordu işte. Birbirlerinin gözlerinin içine bakmaktan başka bir şey yapamıyorlardı. Kaçıp canlarını kurtarmak, evden kaçıp gitmek için artık çok geçti. Akıllarının ucundan bile geçmiyordu kaçıp kurtulmak. Duvarın ardından gelen acımasız sese boyun eğmemek imkansızdı. Bir elektrik düğmesi çevrilmiş gibi bir çıt sesi geldi. Ardından bir şangırtı duyuldu. Duvardaki resim yere düşmüş, arkasındaki tele ekran ortaya çıkıvermişti. Artık bizi görebiliyorlar dedi Julia. Artık sizi görebiliyoruz dedi ses. Odanın ortasına gelin, sırt sırta durun. Ellerinizi başınızın arkasında bitiştirin. Sakın birbirinize dokunmayın. Birbirlerine dokunmuyorlardı ama Winston, Julia'nın tüm bedeninin titrediğini hissediyordu. Belki de titreyen kendi bedeniydi. Dişlerinin birbirine vurmasını zar zor engelleyebiliyor ama dizlerine hakim olamıyordu. Aşağıdan, evin içinden ve dışından postal sesleri geliyordu. Avluya bir sürü adamın biriktiği anlaşılıyordu. Taşların üstünde bir şey sürüklüyorlardı. Kadın şarkıyı birden kesmişti. Çamaşır leğeni avlunun bir köşesine fırlatılmış gibi bir çangırtı duyuldu. Öfkeli bağırtılar birbirinden karıştı ve acı bir çığlık koptu. Ev kuşatılmış dedi Winston. Ev kuşatıldı diye tekrarladı ses. Winston, Julia'nın dişlerinin birbirine çarptığını duydu. Vedalaşsak iyi olacak galiba dedi Julia. Vedalaşsanız iyi olacak dedi ses. Ardından bambaşka bir ses, Winston'ın daha önce duyduğunu sandığı tiz, nazik bir ses araya girdi. Bu arada tam sırası gelmişken al şu mumu, doğru yatağına yoksa yersin baltayı kafana. Winston'ın arkasında bir şangırtı koptu. Yatağın üstüne bir şey düştü. Dışarıdan pencereye bir merdiven dayamışlar. Merdivenin başı pencerenin çerçevesini yerinden sökmüştü. Pencereye birisi tırmanıyordu. Postal seslerinden birilerinin üst kata çıktıkları anlaşılıyordu. O da bir anda siyah üniformalı, uçları kabaralı postalları ve ellerinde coplarıyla iri yarı adamlarla doldu. Winston artık titremiyordu. Hatta gözlerini bile kırpmıyordu. Önemli olan tek şey hiç kıpırdamamak, onlara vurma bahanesi vermemek için hiç kıpırdamamaktı. Bir ödül dövüşçüsünün yassı çenesini andıran ağzı, çenesinin üzerinde ince bir yarık gibi kalan bir adam karşısında durmuş, copu parmakları arasında döndürüyordu.
Winston adamla göz göze geldi. Elleri başının arkasında, yüzü ve gövdesi korumasız öylece durmak ona çıplaklık hissi veriyordu. Adam bembeyaz dilinin ucuyla incecik dudaklarını yaladıktan sonra yürüyüp gitti. Tam o anda bir şangırtı daha koptu. Adamlardan biri cam kağıt ağırlığını masanın üstünden kaptığı gibi şöminenin kenarına çarpmış, paramparça etmişti. Pastaların tepesine kondurulan minik pembe şekerlemeleri andıran minicik mercan parçası halının üstünde yuvarlandı. Winston ne kadar küçük diye düşündü. Ne kadar küçükmüş meğer. Ensesinde birinin nefesini hissetti. Sonra aniden ayak bileğine öyle bir tekme indi ki az kalsın yere düşüyordu. Adamlardan birinden karın boşluğuna bir yumruk yiyen Julia da cep cetveli gibi ikiye katlanmıştı adeta. Yerde sürünürken soluk almaya çalışıyordu. Winston başını bir milim bile çevirip bakmaya cesaret edemiyor ama Julia'nın açılmış ağzı, mosmor olmuş yüzü sürekli bir görüş açısına giriyordu. Dehşete kapılmış olmakla birlikte Julia'nın çektiği acıyı, soluk alabilmek için bastırmak zorunda kaldığı o ölümcül acıyı kendi bedeninde hissedebiliyordu. Bilmediği bir şey değildi bu. Hemen soluk almak zorunda olduğu için o korkunç, içi işleyen acıyı duymazdım bile. Çok geçmeden iki adam Julia'yı kollarından ve bacaklarından kaldırıp odadan yaka paça çıkardı. Winston bir an Julia'nın baş aşağı çevrilmiş yüzünü gördü. Sapsarı olmuştu, gözleri kapalıydı. Yanaklarındaki allık izleri silinmemişti. Bu Julia'yı son görüşü olacaktı. Hala ölü gibi kıpırtısızdı. Henüz ona kimse vurmamıştı. Aklından, kendiliğinden gelen ama tamamıyla alakasız görünen bir yığın düşünce geçiyordu. Bay Carrington'da yakalayıp yakalamadıklarını merak ediyordu. Avludaki kadına ne yaptıklarını merak ediyordu. Birden çok sıkıştığını fark ederek biraz şaşırdı. Çünkü daha iki üç saat önce gitmişti tuvalete. Şöminenin üstündeki saatin dokuzu gösterdiğini fark etti. Demek ki saat yirmi birdi. Halbuki odaya vuran ışık çok güçlüydü. Ağustos, Ağustos akşamı saat yirmi birde havanın kararıyor olması gerekmez miydi? Yoksa ikisi de saati şaşırmış, sabaha kadar uyumuş, uyandığında da ertesi sabahki sekiz, sekiz, sekiz otuzu yirmi otuz mu sanmıştı? Ama daha fazla üzerine düşünmedi. Bu işin elle tutulur yanı yoktu. O sırada koridordan öncekilerden daha hafif bir ayak sesi geldi ve kapıdan içeri Bay Carrington girdi.
Siyah üniformalıların tavrında bir değişiklik, bir yumuşama oldu. Ama Bay Carrington'ın görüşünde, görünüşünde de bir değişiklik vardı. Gözü cam kağıt ağırlığının parçalarına takıldı. Sert bir tavırla "Kaldırın şunları yerden!" dedi. Adamlardan biri fırladığı gibi emri yerine getirdi. Bay Carrington'ın Londralılara, Londralılara özgü konuşması kaybolmuştu. Winston biraz önce teleekrandan gelen sesi birden tanıdı. Bay Carrington'ın sırtında yine o eski kadife ceketi vardı ama neredeyse bembeyaz olmuş saçları siyahtı. Hem gözlüğü de yoktu. Winston'a kimliğini belirliyormuşçasına keskin bir bakış fırlattı ve bir daha da oralı olmadı. O olduğu belliydi ama artık aynı kişi değildi. Gövdesi dikleşmişti, daha iri görünüyordu. Yüzündeki ufak tefek değişikliklere karşın bambaşka birine dönüşmüştü. Siyah kaşları incelmiş, kırışıklıkları yok olmuş, yüz hatları değişmiş, hatta burnu bile küçülmüştü sanki. otuz beş yaşlarında bir adamın temkinli, soğuk yüzüydü bu. Winston ömründe ilk kez hem de kim olduğunu bilerek düşünce polisinin bir üyesine baktığını fark etti.